Ya bir kere şunun ayrımına varmak gerekiyor. Oyuncu olmakla ünlü olmak farklı şeyler.
Evet, kesinlikle.
Birisi meslek, öteki bir durum.
Hı hı.
Yani evet, iyi oyuncu olduğun için de projelerin ses getirebilir.
Hı hı.
Ünlü olma durumuyla karşılaşabilirsin ama meslek değil. Ama birilerini öldüren insanlar da ünlü oluyor.
Tabii.
Onların isimleri bilmem ne davasındaki bilmem ne diye hayatın boyunca kafana kazınan bir şey oluyor bir durumdan kaynaklı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir kere bunun ayrımına varmaları gerekir. Bu çok sevilerek yapılacak bir iş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bir duruma o da yapılabilir ama bu benim tercih ettiğim bir şey olmaz mesela.
Tabii.
O da yapılmaz değil, olabilir. Öyle daha hobi gibi düşünen, daha o duruma doğru yürüyen bir sürü arkadaşımız vardır. O da kabul edilir bir şey. Benim orada keskin, vay bunu niye yapıyor? O varsa, ben varsam o da var. O varsa öteki de var.
Hıı. Hı.
Orada seçimler devreye giriyor ama bu çok zevkli bir iş ya. Gerçekten insanın çok kendini tanıma yolculuğunda bence verilmiş en büyük armağan bu meslek.
Evet, bunun tadını çıkarmak.
Çok eğlenceli, empati duygunu geliştirmek için hani bizde mesleki deformasyon denilen şeyin o deformasyon çok güzel aslında.
Kesinlikle.
Yani empati duygunun çok fazla gelişmesine sebebiyet veriyor.
Tabii.
Başkasını daha iyi anlıyorsun, daha iyi kavruyorsun. Dolayısıyla kendini daha iyi fark ediyorsun.